Şimdi çocuklarla böyle kriz anlarında durumu keşfediyorum da söylemim çok kışkırtıcı olabiliyor anda.
Öyle söylemek istemiyorsun aslında ama annelikle öyle söylüyorsun.
Evet. Sen uzman olarak ne yapıyorsun?
Şimdi ben de bazen öyle söylemek istemiyorum. Bir kere şunu söyleyeyim. En son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Terzi kendi söküğünü dikemez.
Peki.
Evet, bunu uygulamaya kalktığımda çok işe yarıyor bildiklerimi uyguladığımda ama onu o an anne olarak çocuğun sırtı terliyken, işte ne bileyim karnı aç ama yesin diye ekrana oturtmayın diye danışanlarıma nasıl söylüyorum? Çünkü çocuk yediğinin lezzetini anlamıyor. İşte sonra o yeme bozukluğu ortaya çıkıyor. Bütün bunları bilimsel olarak anlatıyorum. Peki ben evin içinde iki gün üst üste bakayım azıcık yesin. Benim e, oğlum birazcık daha iştahsız. Azıcık yiyince hemen en sevdiği programı açıp portakal suyunu zorla içiriyorum. Ya da cevizle bademini onu yerken aman fark etmeden ağzına tıkıver. Bu annelik. Yani yapabilecek hiçbir şey yok bunun için.
Şimdi sen bu kadar okul okumuşsun, tamam mı?
Bana...
Psikologsun ve bildiklerinin yüzde kaçını uygulayabiliyorsun? Ebeveyn olarak bunun dışında ebeveyn ortağın olan eşinle ilişkinde, çünkü hep biliyoruz ki psikolojide bir çocuğun üç ebeveyni var. Annesi, babası, anne babasıyla arasındaki ilişki.
Bravo, evet.
Şimdi oradaki statüyü nasıl, yani öğrendiklerini aktive edebiliyor musun? Ben bunların hepsini çok merak ediyorum.
Şimdi çok komik. Şimdi ilk Erkan'la tanıştığımız zaman eşimle işte görüşmeye başladığımızda ben çok böyle o psikolog edasıyla yanlış şeyler yaptığında gayet business cevaplar vererek işte bak bunu böyle yaparsan ilişkimiz daha işte düzeyli gider bilmem. Ama nasıl anlatıyorum? Gottman'ın çift terapisi eğitiminden bütün öğrendiklerimi falan döküyorum.
Değil mi? Döküyorsun.
O da böyle hayran hayran izliyor, tamam mı? Ve ne desem de uyguluyor.
Çok güzel.
E, imzalar atıldı. Evlilik ve mülkiyet duygusuyla beraber herkes kendi özüne döndü.
Tırnaklar çıktı.
Diyor ki bana, ya sen biz flört ederken ne güzel bana tatlı tatlı anlatıyordun. İlişkiyi düzeltmek için böyle yapıyorduk, şöyle yapıyorduk, öğretiyordun. E şimdi sen o Aslı gitti başka. E, evlendik ve o psikolog kimliği e, eş kimliğine döndü. Çocuklar oldu, anne girdi evin içine. Yani dolayısıyla hiçbir şekilde onu hayata dökemiyorsun. O, o kadar işte master yaptım, doktora yaptım. İşte klinik için ayrı bir eğitim aldım, bilmem ne falan.
Evet.
E ne oldu onlar? Evet. Evin içinde. Aklıma getirdiğim zamanlar hadi Aslı yapmalısın deyince çok işe yarıyor ama onu aklına o an getiremiyorsun. Ya hep şey derim ben, bilmekle yapabilmek aynı şey değildir derim.
Evet aslında.
Hepsini biliyorum.
Evet.
Nasıl yoluna sokulacağını, nasıl rayına gireceğini biliyorum ama onu yapabilmek kolay bir şey değil. Bir gün böyle bundan on sene önce falan terapi odama bir bayan geldi. Anne, üç çocuğu var. Çok böyle işte entelektüel düzeyi yüksek, konuşması falan inanılmaz. Bana böyle yaptı. Geldi. Gerçekten de iyi bir seans yaptık onunla ama bana dedi ki çocuğun var mı? on beş yıl falan oluyor. Hiç unutmam.
O kadar kötü hissettim ki kendimi.
Hımm.
Çocuğun yok dedi. Dedim ki bizim mesleğimizde anne olman gerekmiyor bir anneye yardımcı olabilmen için.
Tamam.
Hiç alakası yok. Ben bunun eğitimini aldım. Çocuğumun olmaması size güvensizlik hissettirmesin dedim.
Tamam.
Tamam. Bugün anlıyorum ki çocuğum olduğundaki seanslarıma bakıyorum annelerle konuşurken ve iletişim kurarken. Çocuğum olmadan önceki seanslarımı kıyaslıyorum. Arada uçurum var.
Var, evet.
Gerçekten var. Hani bunu şimdi hocalarım beni izliyorsa diyecekler, bu böyle konuşulmamalı.
Var.
Hayır, gerçekten bu böyle.
Bence de.
Bu böyle.
Yani çok kıymetli bilgiler tabii bunlar. Benim de çok sevdiğim uzmanlar var alanında. Eee, canım Özgür Bolat mesela. Çok kıymetli. Yani ben başım sıkıştığında Özgür'ü arıyorum. Özgür böyle bir iletişim kazası oldu, ben ne yapmalıyım?
Hı.
Onun o çocuksuz haliyle dıştan bakan bakış açısını çok seviyorum.
Çok güzel.
Çok açıyor beni. Ama sonra böyle öyle bir şey söylüyor ki biz çok iyi arkadaş olduk. Tabii baba değilsin, bunu yapabileceğimi düşünüyorsun. Ama öyle olmuyor diyorum yani.
Bravo. İşte tam da bu.
Bu küçümsemek için değil.
Çünkü değil ya da yetersizliği de değil.
Asla değil.
Ama Nasrettin Hoca der ya, damdan düşenin halini damdan düşen anlar.
Evet. Evet.
Gerçekten öyle oluyor ya.
Ve şey oluyoruz böyle, tamam diyorum, sen baba olunca bunları tekrar konuşacağız. Şimdi çok yardımcı oldun. Evet, şu anda ne yapmam gerektiğini biliyorum ama bu yapmam gereken şey oğlumla o anda ya da kızımla olan anda faydalı olacak mı bunu bilmiyorum.
İşte bu.
Buna emin değilim yani.
İşte ben, ben hep annelere şunu diyorum, odama gelen, terapi odama gelen. Siz ne hissediyorsunuz? Anne yüreğiyle sizce nasıl davranmalısınız? Anne hissiyatıyla. Ben önce onu ele alıyorum. O kadının oradaki o annenin evin içindeki dinamiğini anlamak için. Ben kitaplardan öğrendiğimi, işte master'da, doktorada öğrendiğimi kalıp halinde teorik bilgiyi onların önüne sunduğumda gerçekten başarılı olamıyorsun Ceyda.
Bence de.
Onu onun annelik duygusuyla harmanlayıp ve anne olduğunu, o, yani o başka bir içgüdüdür ya, bilirsin ya. Ya geçenlerde çok komik bir şey oldu. Ya komik değil, gerçekten acı bir şey aslında bir yandan. İşte böyle evimizin her yerinde kameralar var.
Tamam.
E, tanem ağlıyor. Bakıcı da diyor ki şu yüzden ağladı. Hayır, o yüzden ağlamadı o. Onu anne yüreğiyle hissediyorsun sen ve kamerayı geri sarıp baktığımda onun dediği sebeple ağlamamış o.
Evet.
Benim hissettiğim sebeple. Ya annelik hissiyatı bambaşka bir şey. Benim diyen en iyi psikologtan da annelik hissiyatı üstündür. O yüzden o, o duyguyla işin içine girince psikolojiyi hiçe saymış gibi oldu şu anda ama hiç öyle bir şey değil.
Çok öyle hiç as- şimdi ben de düşünüyordum kim nereden üzülecek, kırılacak diye ama bence bu hikayeyi anlatırken birini üzmek, kırmak, aşağılamak için söylemiyoruz bunu.
Gerçekten değil.
Aslında şunu demeye çalışıyoruz. Kitabi bilgiler ve bir psikolog, ben herkesin bir psikoloğu olması gerektiğini yüzde yüz katılıyorum.
Hı hı.
Benim her zaman bir psikoloğum var.
Ee, ve bunu söylemekten de gurur duyuyorum.
Çok.
Başlarda çok büyük tepki alıyordum. Alışıyor, herkes alışacak bu gerçekliğe. Çünkü bizi iyileştirecek şey bu. Fakat şöyle düşünüyorum. Öğrendiğin bilgi çok kıymetli. Ama ben bu bilgiyi aldım, tamam ya ben bu işi hallettim olmamalıyız hiçbirimiz.
Hı hı. Evet.
Çünkü biricik çocuklarımız var. Ben hep söylüyorum, ben iki kere anneyim.
Hepsi şahsına münhasır.
Evet, her birinde anneliğim başka.
Evet.
E, ve aldığım o bilgiyi bir ben uygulayabilecek miyim? O anki duygu durumumla, ki çoğunlukla uygulayamıyorum. İki, uyguladığımda ne karşılık göreceğim? Bunların hiçbiri kitaplarda yazmıyor.
Bravo. Ve uygularken mesela sen de çok okuyorsun, biliyorum seni yani o, o alanda kendini çok yetiştirdiğini hem duyuyorum hem biliyorum.
Evet. Evet.
Şimdi onu uygularken başka dinamikleri kırarsan, kâr zarar dengesinde zarara geçiyorsan hiç uygulama daha iyi diyorum ben.
Evet. Öyle oluyor gerçekten.
Gerçekten öyle. Onun için
Peki şu başa döneceğim. Şimdi, e, bende de hep o oluyor bazen. Okuduğum bir şeyi hemen paylaşmak istiyorum. Ben de işte Gottman eğitimini aldım.
Hı hı.
Oradan öğrendiklerimi hemen arkadaşlarıma söyleyeyim, faydalı olayım.
Evet.
Çok acayip bir şey öğrendim diye böyle koşmak istiyorum. Ya da işte, e, hayatımdaki kişiye bunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ama garip bir şekilde benim söylemimde de biraz üst perde oluyor. Öğretmen gibi konuşuyorum ben çok.
Hı.
Sunuculuk deformasyonu herhalde bu. Sende de böyle bir şey oldu mu özel hayatında? Yani eşin, ya bu ne böyle psikoloğum gibi, sen benim sevgilimsin, psikoloğum değilsin isyanları oldu mu? Ya da çok biliyorsan uygula, ben niye uyguluyorum? Sen işte alanını kendin hallet yani, ben uymak zorunda mıyım isyanı oluyor mu?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir, bunu merak ediyorum. İki, bu imza dediğin, yani evlilikte sende değişen şey neydi? Bunun psikolojide bir karşılığı var mı?
Hı hı.
Hepimizde mi oluyor bu?
Hı hı. Tamam.
İki soru bu geldi aklıma.
Şimdi şöyle, evin içinde aslında ikili ilişkide onu çok yaşamadık ama çocuklar dünyaya geldikten sonra ve benim uzmanlık alanım daha çok anne baba ve çocuk üzerine olduğu için çocukları mesela işte, e, eski nesil annelik vardır ya, benim eşim biraz daha o, e, eski nesil çocuk yetiştirmeyi tercih eden.
Yani
Ben ya eski nesil nasıl? Ya benim annem terlik atardı, getir o terliği bana derdi. Tabii ki şiddete hepimiz karşıyız. O değil, o terlik bir yerimize isabet etmiyordu zaten.
yok ama evet.
Yani demek istediğimi anladın değil mi?
Çok sevimli bir kare o bizim zihnimizde.
Ha, o biliyorsun onu, hepimizde var. Ya eski nesil annelik ya ayakta sa- benim çocuğumu bir gün bir bakıcı ayağına alıp sallıyordu. Kıyameti kopardım evde. Ya ucunda ölüm yokmuş aslında bunların. Ya bir sürü bunun gibi, e, eskiden nesiller arası aktarılan, e, bir sürü çocuk yetiştirme şeyi ama şimdi yeni nesil anneler biraz daha farklılar.
Hmm.
Ve dolayısıyla ben hani bir, bir tık daha böyle ödül ceza, mesela ödül ceza bizim evde olmamalı. Çünkü onun sonuçlarının neler getireceğini çok iyi biliyorum ama eşim hadi şunu bitirin sizi dondurma yemeye götüreceğim dediğinde sinirleniyorum. Ve diyorum ki ona bunu yapma.
Evet.
Mesela bu, buralarda çatışıyoruz.
Hmm.
İşte ne bileyim mesela korkuyla eğitim olmaz.
Tamam mı? Şimdi ama o bazen o böyle birazcık baba olarak bir biraz daha böyle domine ediyor ve hani bir tık böyle çıkarıyor korkutarak. Diyorum ki bunu boşuna yapıyorsun. Bak ama davranışı değişti. Hayır değişmedi. Baskıladık sadece biz. Sen işte her şeyi çok biliyorsun.
Hah, bu cümle. Her şeyi çok biliyorsun.
Sen her şeyi çok biliyorsun. Ya bana bizim evde hep bunu diyorlar. Babam böyle diyor. Annem sen her şeyi çok biliyorsun. Evet ben onu biliyorum ama.
Bunu okudum arkadaşım.
<chuckles> Ya bunu okudum yani ne yapayım bunu biliyorum. Bunun ne getireceğini de biliyorum. E sonra bundan sonra çocuk mesela işte bir bakıyorum tırnaklarını yemeye başlıyor. Niye? Kaygıdan başlıyor çünkü o çocuk tırnağı. Ya da ne bileyim azıcık içe kapanıyor. Bak diyorum dün böyle yaptığın için bugün böyle. Saçmalama. O bize neler yaptı annelerimiz. Bak sapasağlamız. Şu cümleden nefret ediyorum mesela. Bize annelerimiz neler yedirdi. Çikolatayı biz iki yaşımızda da ağzımıza koyduk. Ne olacaksa. Hayır, şu an öyle değil. Yemesin, ne kadar geç yerse, o tadına ne kadar geç bakarsa o kadar iyi. Ya bunlar gibi şeyler. Sonra adın hep çok bilmişe çıkıyor. İşte şeye, müdahaleciye çıkıyor.
Müdahaleci.
Oysa ki sen bir şeyleri öngörüyorsun.
Peki sen yapamadığında ne oluyor? Sen bize diyorsun, sen yapıyorsun.
Ben de yapamıyorum. Evet, ay orada çok mahcup oluyorum, üzülüyorum.
Deniyor mu orada da? Üzülüyor musun?
Üzülüyorum çünkü gerçekten bazen ben de yapmamam gereken şeyleri yapıyorum ya.
Olmaz mı yani?
Ya yapıyorum ya.
Yapmamamız gereken şeyleri yapmayalım.
Ya ya bazen çığ, mesela bazen çığırından çıkıyoruz, sabırsız davranabiliyoruz.
Bazen öyle bir özgürlüğümüz olmasın mı?
Gerçekten işte bir şey kötü gidiyor. Ne bileyim o, o gün modunda olmuyorsun ve öfkelenebiliyorsun.
Evet.
Ben de onu hemen kılıfına şöyle uyduruyorum. Çocuklar bütün duyguları tanımalı. Ya anne öfkeliyse öfkeyi de görecek çocuk. Sonra onun nasıl düzeldiğini gördüğünde mesela hep şey derler bana. Annenin babanın önünde, çocuğun önünde anne baba kavga etmemeli değil mi? Ya hayır, tartışabilir, fikir ayrılığına düşebilir, sesler yükselebilir ama oradaki en önemli şey çocuğun önünde küstüğünüzde tekrar çocuğun önünde barışın.